Yalnız kapalı şu mekanı ben A'ya alıyorum abi.
Ben D'yi alıyorum ve müthiş indim. Götü olanlarını müthiş görüyorum.
Oo, vuruldum. Oğlum vuruldum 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 ya. Abi neyle vuruyorlar beni ya?
Müthiş bir yerdeyim ben şu anda.
Adam beni jet...
Abi bana spawnlansana. Müthiş bir yerdeyim.
Bu arada bu oyun ne zaman biter lan?
Bilmiyorum.
Oha, çok iyi bir yerdesin. Sniper aldım.
Al al gel gel buraya gel.
Oğlum birimiz ölelim birimiz ölmeyelim ya.
Abi büyük ihtimal burada ne olacak biliyor musun? İkimiz de anamız gidecek böyle.
Oğlum bir şey diyeceğim. Tank var abi ve bizi görmesini hiç istemiyorum.
Ben aşağı atlıyorum. Ben aşağı atlıyorum. Bir dakika.
Ah, Batu ben şöyle... Sen nasıl geldin buraya abi?
Abi helikopterden indim. Mis. Aa herif var.
O zaman şöyle yapıyorum.
Dur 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 dur. Amına koyayım.
Nerede bu herifler?
Ben aşağı ben şu tarafa hop atlıyorum ha.
Oğlum, oğlum haritada okumuyorum ki anasını satayım.
Vallahi gördüm. Götü olan. Öldü. Öldüm piç.
Kim o lan şerefsiz?
Vallahi öldürdüm birini, bilmiyorum.
Oo, motosiklet. Oo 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 oo. Of abi motosiklet. En tepedeki konteynerin üstüne uçtu abi.
Oha. Oha nasıl becerdi lan onu. Bu arada o jet olayını bir daha yapıyoruz.
Oğlum tankın yanına geldi galiba. Ne? Sonra yapacağız abi, dur.
Hani çok yakındık yani, yapabilirdik. Bir saniyeyle falan kaçırdık onu. Aa öldün.
Kim?
Biri öldü. Nico TR ölmüş. O aldık. Güzel. Capture'ladık. Ha
Oo.
refineriye giren şeyi gördüm.
Ne?
Motosikleti gördüm.
Oğlum, oğlum tank bana ateş ediyor galiba.
Öldürdüm.
Etmesin ya. Umarım etmez. Ederse hayrıma değil. Şu anda görünmüyorum galiba hiçbir yerden lan.
Bilmem. Ben o birkaç kişi öldü.
Bıçaklanırsam çok epik olur ama.
Birkaç kişi öldü. Hop sana can hemen. Bir dakika.
Sen bu arada bana spamlan ölürsen.
Okey. Ben milleti uyandırıyorum ama ben bayağı şu anda iş yapıyorum resmen.
Ben aynı yerdeyim.
Ben aynı yerdeyim ya.
Tepede misin? Değilsin.
Yok aşağı indim. Evet, tank geliyor. Öleceğim büyük ihtimalle. Ah tanktan biri indi.
Oo, düştüm. Aşağı düştüm.
Uyandırdım. Ah öldüm. Uyandırdım ve öldüm.
Biz niye Rusuz oğlum? Ben Rus olduğumuzu şimdi fark
Ruski Ruski. Ja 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 ja.
ettim. <laughs> Ja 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 ja. Onlar İspanyolların değil mi lan?
Hayır. Ruslar da kullanıyor. Abi tamam şeyi al.
Allah of, çok.
Roket şeyi al. Öl. Öldüm mü?
Yok oğlum. Benim ölmem o kadar kolay olmaz. Oha.
O zaman ben jet alıyorum. O jet direkt uçarak mı başlıyor?
Evet evet aynen. Kaldırmıyorsun yani.
Güzelmiş.
Aynen. Bizi düşünmüşler abi.
Harbiden ha.
Oo.
Oğlum bizim takımı şu anda sikertiyorlar. Havadan karadan sikertiyorlar abi. Nasıl
Götü olan.
abi nasıl kaçacağımı bilemedim resmen.
Hop atlar ben kaçar.
Oğlum ben burada nasıl barınıyorum anlamadım.
Hop E'ye iniyorum ben. Ben E'yi capture'lamaya gidiyorum. E zaten capture'lanıyor galiba. Evet, E capture'lanıyor. Yetişebilirsem capture'ına ben de yetişeceğim. Oha, iniş bu kadar daha uzun süremezdi ya. El bombası atayım.
Bu arada arabalar resmen şu anda sıkı yönetim ilan ettiler abi burada. Adım atamıyorsun.
Abi ben şu anda E'ye iniyorum. E'de de öyle.
B, B, B şu anda çok fena.
Dur piçin bir yanına iniyorum. Fark etmeden üstüne ineceğim.
Oo, bana ateş ediyor şerefsiz. Ekranım bulandı.
Oh siktir. Ne vurdu be.
Kaç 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 kaç.
Tank varmış, fark etmedim. Tank aldı beni. Böyle.
Paraşüt neyle açılıyordu?
Space.
Uh-oh.
Öldüm mü?
Evet abi.
Şey al abi. Şey al direkt. Flanker al. Dropship'te.
Ne flank?
Abi şey, jet al. Ben dropship'te hazırım.
Tamam abi jet bekleyeceğim, bakacağım var mı yok mu diye.
Var var şu anda.
Flanker bekle.
Al.
3, 2, 1. Aldım.
Aldın mı? Tamam gel. Ben atla dediğimde atla. Gel gel. Dümdüz gel. Dropship'e doğru gel. Yaparsak var ya, şu ana kadar Derpfield'de yaptığımız en güzel hareket olacak.
Aynen abi hadi. Gazanıyoruz. Lay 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 lay.
Aa atladım. Otomatik atladım lan. Sen gel. Gel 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 gel. Gel gel gel.
Sen yavaş git abi.
Sal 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 sal.
Dur bekle bekle daha çok var.
Sal sal. Yukarıya doğru niye göstermedin?
Abi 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 öleceğim öleceğim öleceğim.
Space'e bassana oğlum, niye ölüyorsun?
O kadar hızlı gittim ki abi. Paraşütle %65 git.
Allah. İyi, squad spawn on me oldu. Squad'a yazık oldu ciddi ciddi. <laughs> Squad'a üzüldüm. Otomatik atladı ya. Gel. Of eridiler. Dur tekrar. Bu arada öldüğünde tekrar şey bekle. Dropship ve şeyi jet'i.
Tamam. Bu arada A'yı alalım abi. <laughs> C'yi pardon.
Bizim hiçbir yerimiz kalmamış ya. Yine gitmiş her taraf. Neyse yer alalım ya.
Aynen.
Ben aynen.
Oğlum bu arada çok uzun sürdü bu oyun ya.
Bu oyundan sonra bitiririz zaten ya.
Allah bu oyun umarım kısa biter de zaten. Ki bitmez.
Sen neredesin? O sana deployluyorum.
Bana deploy'le ben öleceğim çünkü.
Hop yukarıda adam var.
Nerede?
Gördüm yukarıda. O da beni gördü. Aa uyandırıldım.
Ne kadar yukarıda lan?
Direkt en yukarıda. Yok onu öldüreceğim.
Ben görmüyorum en yukarıda birini.
El bombası. Vallahi cuk diye el bombası attım ha.
Adam kaçıyor.
Fark ettim. Oha oy adam iyi zıpladı ha.
Oha adam.
Sonra beni vurmadı ama iyi zıpladı yani.
<laughs> Ben de ayağını sıktım herifin.
Oha, ayağını sıkınca ölmesi çok komik oldu lan.
Flanker var. Flanker'ı kap.
Öldüm zaten.
Tamam, flanker'ı kap, şey gelir. Aa, flanker aldılar. Üzdü. Ben o zaman Nico TR şey yapıyorum.
Neyse. Aa, canlandım lan.
Evet, Nico TR, Nico TR canlandı.
Oğlum Nico var ya.
Allah, mermi yiyoruz. Dikkat et.
Adam
Sniper var, sniper var. Dikkat et. O.
Tamam, ben çıkıyorum yukarıya. Of, öldüm öldüm öldüm. Of of of. Merdivene asıl öldüm anasını satayım ya. Siktiler bütün şeyimi yani.
Allah. Nico alırsın. Adam var bildiğin dümdüz hani spawn şeyin böylesi.
Flanker alacağım. Flanker alacağım.
Aldın mı?
Aldım.
Okey.
Vallahi aldım.
Dropship geliyor mu bilmiyorum. Dropship geldiği anda bineceğim. Sen dolaş.
Oğlum hangisiyle şey yapıyorduk?
Ney? C.
C mi?
Ney?
Oğlum bunun işi ne lan burada?
Ben hala şey bekliyorum.
Kayboldu lan şey gemisi.
Dropship bekliyorum hala.
Ya bir şey diyeceğim. Bu jet ne işe yarıyor abi? Adam öldürebiliyor musun bu jetle?
Tabii canım.
Hı?
Abi neler neler var jetle öldüren. Hala bekliyorum. Dropship. Sen canlısın değil mi hala? Jetle. Dolaşıyorsun, görüyorum.
Uh-oh.
Öldün. Gördüm. <laughs> Ya bir anda haritadan yok oldun çünkü ben çiğ dedin gittin.
Abi ağaçlara çaktım ya.
Şey de tam gelmişti ha.
Yalnız şaka maka 8 olunuz lan. Oğlum sen daha da fazlasın galiba.
Ben üçüncüyüm oğlum.
Ben birazcık da Esat olayım ya.
Şakası makası yok.
MR gibi oldu oğlum.
Ah siktir, bize loklandılar. Ben atlıyorum. Bye.
Tank duruyor mu yerinde? Oo.
Bu ne?
Oo, motosiklet geliyor.
Ben de roket yiyorum.
Oğlum ben ne oluyor hiç bok anlamıyorum.
Bu ne? Buraya bir şey koymuş. Aha.
Abi deploy şeyi var değil mi?
Patlattım evet. Capture. Allah Allah.
Bu arada seni canlandırabilirim.
Ben de. O yüzden yan yana ölmeyelim. <laughs> Hepimiz yan yanayız. Bir sonra bir rokette sikildik, farkındasınız değil mi?
Aynen.
Adam tepeye mi indi? Adam burada bir yerlerde tepeye indi. Allah tepeye indi. Allah tepeye indi götüne.
Ha, hala aynen var bir tane.
Ha işte o. O. Hop, flag captured. Oha, flag attacker ribbon. Allah berk hepsi arkamızda.
Neredeler lan?
Birini öldürdüm. Hepsi arkamızdaydı. Oha, comeback aldım. O kadar zamandır öldürmüyorum ki. Ne yapıyor lan öyle?
Senin harbiden kill death ratio'un kaç abi?
Aa, biri değil hala.
Ha, bu oyunda hiç bir gördük mü ki?
<laughs> Yok ya, ben birinin üzerine birkaç kere çıktım. Sonra düştüm.
Abi öyle yani oyun sonuna kadar onu tutamıyoruz.
Oh valla bire yaklaşıyorum lan.
Dur bak, bu oyunda biri göreyim de. Bana yeterli.
Benim şu anda kaç kill almam gerekiyor? 2 kill almam gerekiyor.
Aynen benim de.
Uh-oh, tank, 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 tank. Tank, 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 tank. Oo. <laughs> Vay, aldın adamı.
Yo, göremiyorum adamı.
Adamı aldın oğlum.
Ah siktir. Kill ratio. Ah siktir. Bir kaldı. Aa, kötü olanı. <laughs>
Hoppa. Ben jete bindim abi.
Ya bir kalmış. Jete bindi mi? Bekle. Şey varsa. Var var. Dümdüz gel. Dümdüz gel. Bekle. Bekle. Deploy. Ha. Tamam açıldı. Dümdüz gel. Bekle. Atlıyorum ben. Sal. Çok geç saldın. <laughs>
Abi ya. Of.
İyi, tankla sevişeceğim ben. Tank bana vuruyor çünkü. Tank. Yolo.
Oha, nasıl ölmedim abi? Yerin dibinde açtım paraşütü. Hani şey, yavaşlamadım da. O güzel. Asist, asist, asist. Aferin. Güzel. Mekan alıyoruz. Hadi.
Tank bizim belamızı sikecek ama.
Güzel.
Orada bir adam var, o herifi öldürmek istiyorum.
Hangi adam var lan?
Ha, ölmüş.
Ben öldüm. Aa, geride var. Geride geliyor.
Allah, sen bizim. Ben neredeyim?
Oğlum, oğlum dikkat et. Adam geldi.
Aa, biri öldü.
Flag captured. Şurada adam var. Dikkat et. Şurada bak.
Vallahi bizim herif. Nerede abi? Sen neredesin ki? Ben seni göremiyorum.
Sen neredesin abi? Ben F'deyim.
Ben G'deyim.
Oo, ben adam canlandıracağım. Dur.
Ben motosiklet alıyorum.
Gel aga gel.
Vallahi aldım motosiklet. Ay, motosikletin %8'i kalmış.
Ben
Motosiklet elimde patladı.
<laughs> temiz %100 buldum abi bir tane.
Abi yani bindim motosiklete, motosiklet patladı düşün. <laughs> Durup dururken.
İnanırım.
Oh. Oh. Far Cry'deki mükemmel şeyi devam ettiriyorum. Allah. Allah. Oh.
Bu abi Battlefield 4'e ok falan koyarlar şimdi.
Of, koyarlarsa ben zaten biliyorsun. KDR 10.
<laughs> Hatta 18 abi.
A'ya, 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 A'ya alıyorum.
A'ya mı gidiyorsun abi? <laughs> Ben abi yalın ayak gidiyorum anasını satayım.
A'ya gidiyorum vallahi git. Yolo.
Çapulcu style'e gidiyorum abi resmen yani.
Adam öldü ha. Ah, bir adam aldım ölmeden. Bizim herif nasıl öldü biliyor musun?
<laughs>
<laughs> Aa, ölmemiş lan. Motosiklete indiği anda çakıldı duvara, öldü sanıyordum.
Abi öyle ölünmez ama ya.
Ah siktir.
A'ya geldim ben yalnız.
Beni uyandırır mısın o zaman? O ikinci kere uyandırılıyorum. Eyvallah karşım.
Helal. Helal.
Alın benden can. You get a can. You get a can. Everybody gets a can.
Oh, oğlum kaçalım? Oğlum ben 8.yim lan.
Ben ikinciyim lan şu anda.
Batu sen gidiyor musun? Bekle.
Gidiyorum.
Bekle abi. İki motosiklet gidelim abi gel.
Gidelim. C'ye.
Dırırın, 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 dırırın.
Direkt. Aa, başka motosiklet. Ama
Abi neden?
ben önümü kandırıyorum.
Abi yalnız bir şey diyeceğim.
Ben daha cool'um.
Motosikletim kendi adamıma çarptığım için patladı abi. İkimizinki de durdu yani, anladın mı?
Ha durdu. Ben de
Karşılıklı çarptık, ikimizinki de %20'ye düştü bir anda.
Ha yazık olmuş.
Aynen. Of.
Ölüyor muyum? Ölmüyorum galiba.
Of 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 of. Oğlum,
Şu anda ben bunu capture'larsam birinci olacağım.
abi A'da bir kişi var.
O yüzden öldürmesinler beni.
Yok abi, aranızda 500 puan var.
Abi bir capture'lasam olacağım. İlk önce neutral, ondan sonra capture. Ah, siktir!
Ben hala yanlış.
Öldürdüm. Vallahi öldürdüm. Bir adam öldürdüm. 100, 120. Hadi, hadi. Hadi. O herifler capture'lıyor. Herifler burada. Berk. I am going in.
Nereye giriyorsun lan?
C'de sikşe.
Ben de C'ye giriyorum. Oo tank var.
Bir adam.
Tankın yanından geçtim. Tankın yanından geçtim. Hayır hayır.
İki adam. İki adam double kill. Berk. Double.
Batu seni canlandırmak için geldim.
Ben ölmüyordum daha. Ama öleceğim.
Oğlum öldüm ya.
Sen nerede öldün? Ama göremiyorum.
Senin yanında.
O görüyorum. Neredesin?
Öldüm oğlum.
Abi uyandıracağım. Yukarıda mı öldün? Ne yaptın? Öldüm tamam.
Ne bileyim.
Tamamen öldüm. Ve capture'ladım. Vallahi birinci değilim hala. Hay götü olanı.
Ay.
Çok az kaldı lan. 50 puan kaldı. Hadi şuraya capture'layalım. Allah aşkına capture'layalım. Birinci olalım.
Bir daha ya da adam al yani.
Hayır, ben capture'lamak istiyorum. Bizim işimiz capture oğlum.
Aldın.
Birinciyim karşım.
Helal. <laughs> Ben kaçıncıyım? Altıncıyım lan. Yine not bad yani.
Vallahi ben birinci oldum. KDR birin üzerinde, Berk, kutluyoruz.
Vallahi mı? Sen ciddi misin? Yalnız ağzımıza sıçıyorlar şu anda.
Umurumda değil. Ben yeniyorsam cidden umurumda değil. Aa öldüm ama hala sikimde değil. <laughs> Hala KDR 1'in üzerinde 1.1 hatta.
Abi kim ateş ediyor bana böyle hayvan gibi? Oo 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 oh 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 oh.
Öldün mü?
Abi ölmek denmez buna abi.
Uyandırdı seni.
Hani sülale mülale bırakılmadı bende.
Aa, Allah mu? Allah roket iyi geldi. Motosiklet alıp kaçalım ya. Kaçalım mı diğerlerden Berk?
Ah beni daha kaldır.
Yok.
Lütfen. Yok yani.
Geldim abi yanına.
Gel. Ama daha kaldırmayacağım, haberin olsun yani.
Niye abi? Yavaş yavaş da olsa kaldım.
<laughs> Hayır abi. No.
Gel sana şok aleti basacağım.
Yok, basma. Onunla herif öldürebiliyorsun, biliyorsun değil mi?
Evet, <laughs> öldürdüm bir kere abi.
Çok çok ama yani onu öldürmek kadar rezil bir şey yok bence.
Ya bıçak yerine bunu atacaksın işte abi.
Evet, daha rezillik bence.
Yalnız tank var abi.
O bizim değil mi? İyi, patlat.
Değil abi. Ne yapabilirim?
Tankta sikiş var, farkında mısın? Bana amına kodum döndürdü beni, vurdu götü olanı ya. Uyandırın beni.
Yanına gelmem gerekiyor, ben de ölmek üzereyim.
Ve ben bir daha öldüm. Bir daha uyandır.
Oo, oo.
Beni uyandır. Uyandır.
Oo, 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 oo.
Koş koş koş, bana koş bana.
Uyandırıyorum.
Eyvallah kardeşim.
Abi yalnız ben %7'yim.
Bir daha öleceğim mi? Ölmeyeceğim. Siker abi.
Oğlum yalnız herkes <laughs> öldü oğlum.
Ben yaşıyorum. Allah, bizim herifmiş.
Oğlum ben herkesi canlandırıyorum anasını satayım.
Ben D'ye koşuyorum.
Bildim, melek gibi adam çıktım.
D D D capture, D capture. Go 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 go.
Yalnız bir şey diyeceğim. 5. sıraya yükseldim heal yapmaktan.
Abi capture Ayşe, anladım.
Heal değil de şey. Ah.
Revive. Ben de ikinciliğe düştüm. Göt olan nasıl ha kill alıyor.
Oğlum yalnız herifler inanılmaz şey yapıyorlar ha.
D'yi capture'ladım.
Oğlum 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 bu ne? Bu nereden neyle saldırıyor bunlar?
Allah.
Ayıp ya. Ayıp denen bir şey var abi bildiğin. Bad luck ne demek oğlum?
Nereden sıkıyorlar hala bilmiyorum.
Yalnız Havoc kullanacağım aga.
Yok. Yapma. Ah, götümden vurdu. Capture'layabildin mi? Birinciyim lan. Oha, adam birini bıçakladı arkasından. O da öldü. Nico TR spawn alayım bari. Ah siktir, el bombası. Çık yukarıya. Go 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 go.
Çok Kim yukarıya çıkıyor oğlum?
Ha. Ah vallahi öldürdüm. El bombası attım bir de mal gibi. İyi.
<laughs> Üstüne bir de çerez oldu.
<laughs> Aynen, heyecandan her boka bastım.
<laughs> Yalnız abi ölüyorum, kim beni vuruyor ya?
<laughs> Ölmezsin.
Çantayla korunabilir miyim?
Hayır. O ne lan, çantayla koru.
Abi health çantasını Z ile tutsam hani belki kurşunlar çantaya gelir.
Yere at abi. Can al. O daha mantıklı bence.
Tamam, can alırken zaten. O dropship.
Oy, arka arkayalar. Oha, havaya zıpladım lan.
Oğlum yine flanker aldım.
Adam öldü. Ha siktir. Adam yere zıpladı ve öldü. Ve kill bana geldi.